Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft kralıyla e, Survival'a devam ediyoruz. Bir, üçüncü bölüm, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de kayda gireyim bir dakika. Hmm. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki de Türkiye'nin kanalındayız.
Hoş geldin Eymen.
Hoş bulduk. Bir kayıp probleminden dolayı şey oldu arkadaşlar.
Onun attığı videolar yük-, o attığı videoları yükleyemedi.
Evet. Bir sıkıntı çıkmıştı. En son burayı düzleştirmiştim arkadaşlar. Ee, Türkiye sağ olsun.
Evet arkadaşlar, e, bugün odun toplayacağım. Çünkü zombiler bizi öldürdüğümüz için eşyalarımız gitmişti. Ve serverdan da çıkmak zorunda kaldığım için eşyalar gittim. O yüzden yaratıcıdan alıp bir miktar eksilmek zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar. Ee, az
Ama sorun değil. Önemli olan bu şey uyumamız. Bu arada şey de değil değil mi? Barışçıla değil. Evet. Yo, barışçılaymış. Kolay alalım.
Aynen. Biraz zorluğu görmemiz lazım arkadaşlar. Biz öyleyiz. Değil mi?
Hemen bir yatak bulayım kendime.
Ee, sanki köylerde var da. Değil mi?
Hı hı. Şuradaki kürsüyü alayım.
Ay. Bak bak geldi.
Kim?
Zombi.
Aa, üzüldüm.
Baba. Aa, bizim karanlık ya. Spammer burada. Spamlanıyor. Türkiye meşaleleri kır.
Hı. Daha önemli işlerimiz var. Atlatırız onları uyuyarak. Önce ev yapmalıyız. Ev yaparsak gelemezler.
Aynen doğru.
Altınla, <coughs> altınla odun kıran ilk insan. Ya odunum aşağı düşüyor mal gibi. Gıcık aldım.
Aynen, baştan zombiler de.
Okay, please don't touch eh, anything'i çektim az önce ikincisini. Kardeşimle videoyu biraz batırmış olabilir. Ama bir şey olmaz, eğlenceliydi. Değil mi Tuğçe?
Evet arka Tabii ki de. Arkadaşlar kendisi
Ama da ama videolarıma daha artık dahil etmeyeceğim. <laughs>
niye pişman oldu?
Evet. Beni pişman etti, yazıklar olsun.
Envanter koruyaş bari, bari pişman olmayalım.
Hayır, öyle tadı kalmıyor. Hilesiz oynayacağız.
A aynen o da var. Aynen doğru.
Ben hilesiz oynamak istiyorum.
Ee, yatak aldım bir tane. Allah. Allah. Dikkat. Dikkat. Hayır hayır. Hayır.
Ve Eymen öldü. Eşyalarını alayım dur. Ya da kendini alırsın.
Hayır hayır, çok oğlum çok iyi yerde. Onları bu bulamayız bak. Yani ışınlar mısın bari?
Neyi? E, Eymen eşyalarını kayıp mı ettin cidden?
Vallahi kaybedersen çok üzülürüm.
Koş eşyalarını bul. Dur yan e, sen çok mu uzaktasın?
beş dakika süremiz var. Minecraft süresinde beş dakika geçerse o çantadan kaybolur.
He tamam. O sırada patlayan <gasps> örümceğin teki beni takip ediyor. Kapıyı kapattım üzerine arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi bu Eymen'i yanıma spawn edeyim.
Patla patla patla. Oo, geldim geldim geldim. Spam atma.
Tamam. Kalsın o zaman.
Şurada yok, burada değildi değil mi? Hangi? Aa, buradaydı değil mi?
Arkadaşlar eşyalarımı kaybettiysem kendime yazık diyeceğim.
Yazıklar olsun Eymen sana. Aa, Creeper.
Harbi eşyalarım gitmiş.
Cidden mi?
Yerini bilmiyorum ya da ben kaybettim.
Hani senin sorunun Eymen.
Doğru, onun kayıtlardan bakmamız lazım.
Ha, e, kaç odunum var? kırk dört.
Aha, buldum galiba. Arkadaşlar bu köy o kadar karışık ki bulunmazdık zaten. O
Evet. Hemen dedikodunu yapıyorlar.
ne? Ya boş ver ya. Aa buldum. <coughs>
Aa, obsidyen de vardı benim şeyimde de bir şey olmaz.
Aa, çok kötü yakalandım.
Hemen eşyalarını bulmaya çalış.
Kötü. Buldum buldum zaten.
Ha, aferin.
Kendimi aynı parkurcular gibi yere koyacağım. Allah Allah Allah. Bismillah bismillah bismillah. Türkiye.
Ne diyorsun sen Tuğçe?
Vallahi oradan karışıyor ya. Ya Türkiye Türkiye Türkiye.
Altınla şey kız. Ne?
Bir yatak bul. Kendime sen buldun mu yatak?
Yok. Evimi yapıyorum. <gasps> Ay, dibimde örümcek varmış.
Türkiye kaç.
Öldür.
La la.
Ya sen ne? He, öldü. İpini ben alırım. Ha, bu Eymen aldı.
Ne?
Ne diyorsun Eymen?
Aa sen.
Ha, yanlış yere koydum.
Oğlum örümcek duvarlarına tırmanıp iniyor.
Biliyorum, tavanını kapatacağım.
Kılıç yapacağım ben. Ya da yapmayayım, balta.
Ya bu ne, kapatamıyorum. Çit kapısı mı koysam?
Gel. Gel seni. Pis yaratıklar.
Çit kapısı yapayım. Nasıl yapacağını bilmesem de. Dur, şuradan var, varmış.
Bak sana bir şey diyeceğim. Bu yaratıklar bize bin tane çıkacak. Niye? Burası çok karanlık spawn yeri. Öyle değil mi?
Evet. Mükemmel. Çit kapısıyla kendime ev yaptım.
Evet. Aramızda bir aramızda üç blok boşluk olacak.
Diğer kapı nerede? Diğer kapı burada.
Örümcek geliyor. Allah kahretsin. Tuğçe orada ne diyor onu anlamıyorum.
O sırada ne oldu, ne olup bittiğinden haberi olmayan Tuğçe.
Yani. Örümcekten kork Örümcekten korkarız. Niye? Çünkü çatılar da tırmanıyor. Bu hayvanın kaçınmaz yani. Sadece altına bir blok boşluk bırakasın ki kaçar, kaçmıyorsun değil mi?
Evet. Şuraya kazalım.
Minecraft'ta arkadaşlar gerçek gerçek hayatta ama bazen gerçek hayat değil çünkü bu bloklar havada duruyor. Niye?
Niye?
Gerçek hayatta duruyor mu?
Hayır.
Tabii ki de. Yani bu sıradan bir oyun.
Bileği taşımızı şuraya koyalım.
Karnım gurulduyor. Niye? Acıkmadım ki.
Bilmem. Şuraya kürsümüzü koyalım.
Ulan arkadaşlar bir ağaç benim evimi bozar mı ya?
Yo, yanlış yere koyduk. Sen evini yapmadın mı daha?
Daha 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 geleli daha hafta yani haftalar oldu.
Arkadaşlar akşamın köründe ne yapıyorum? Yeme ev yapıyorum. Çok zekiyim.
Arkadaşlar ben yemek yani ben yemek derdindeyim. O diyor ki ev yapıyorum.
Ev, ev önemli.
Ben burada ne yapıyorum?
Aha, yanlış yaptım bir dakika.
Şimdi bir blok değil mi?
Evimin genişliği iyi.
Benim de genişliğim iyi.
Ee, şimdi kendime bir balta yapayım.
Şöyle güzel bir ev yaptık. Gibime. Türkiye'de kötü ya da iyi gözükse bile bir şey olmaz.
Kendime bir balta alayım şuradan.
Yeter ki evimiz, yeter ki evimiz yaşayacak, sandığa koyacak bir evimiz olsun ya.
Hemen evimi çok yan, evimizi çok yan yana yapmışsın. Biraz uzaklaştırsan daha iyi olurdu.
Üç blok, üç blok, üç blok çok şey değil.
Mükemmel parkur becerilerim falan. Zor oldum. Ne yazık ki. Şu toprakları alalım. beş toprağım var.
Saat.
Bakayım. on bir yirmi.
Arkadaşlar bayağıdır uğraş.
Mükemmel parkur yeteneklerim. Başlıyorum.
Kayıttan izleyeceğim o mükemmelliğini.
Yere çökün ulan, ben burada yatacağım. Uykum geldi.
<laughs>
Ya bir susar mısın Tuğçe?
Tuğçe ne yapıyor?
Yere çökün. Yerde oturacaksınız.
Neden? Hayır. Git buradan. Yine zevkimizi kaçırıyor oyun bozan Tuğçe.
Ya ben yere otur.
Kesin,
Yatacağım ben.
Kendisi yok.
sesini keser misin? Git buradan. Seninle uğraşamayız.
Ee,
Şaka yaptım, gel yat. Gel. Deme hemen.
Evet.
Gel Tuğçe.
Allah! Ay!
hadi bir dakika, sen şu masaya bir otur. Gel.
Türkiye kendime spamlar.
Tamam.
Ye sen şu kekini.
Kes, kendime mi teleportlayayım seni?
Evet.
Tamam. Eymen burada mücadele ederken canavarlarla ben dans ediyorum.
Hemen seni aşağı alalım.
Niye? Burası benim yatağım mı? Neyse.
Ha. Gel.
Bakalım.
Tamam. Teşekkür ederim. Ben
Bir evimizin çatısını kapatalım.
Ama, ama artık zombilere kızacağım ha.
Minti kapı.
Yeter artık. Bin kere öldüm, adam rahat ya. Bak yine yine yine. Be ne oldu? Ha, öldürdüm Allah şükür.
Evimi yapıyorum arkadaşlar, az kaldı. Şuradan bir.
Adam orada evini derdinin peşinde, ben burada can derdinde. Ama iyi derdinin peşindesin. O da can demek.
Vay, burada kürek buldum bir tane. Öncelikle Minecraft kralının küçük bir işi çıktı. Gitti. Gelir yakında. Ha, geldi bile.
Ne diyorlar? Bir şey yok. Bir şey sonra ben not almam.
Video devam et. Oha, o kim?
Hayır! Hayır! Hayır!
O kim lan? Lan bir şey oluyor.
Ne? Sana mı?
Ben de bilmiyorum.
Allah belanı ya. Başlayacağım bu zombilere ha. Allah'ım. Senin evinde sığınacağım artık. Yeter ya.
Ya herkes kendi evine Eymen.
Tamam öyle oluyor da. Dur kaydı başlatayım bari. Hı. Arkadaşlar Türkiye'nin evine sığındım. Ama geri geleceğim.
Evet, benim evime sığındı. Daha kendi evini bile yapamıyorsun Eymen yani.
Hmm.
Canavarlarla dövüşmekten.
Peace love, o zaman görüşürüz.
Peaceful'a ben Peaceful'u almadan yapabiliyorum. Benimki gerçek ustalık.
Vallahi maşallah sana iyi diyelim. Yemek buldun mu?
Evet.
Keşke yaratıcıdan alsaydım. Bak benim yemeğim de vardı. Hatırlamıyorum ama kayıtlardan bakacağım. Vardı çünkü ben hatırlıyorum.
Tavuk öldürerek yemek kazanıyoruz. Biraz yemek al biraz yemek alalım.
Yani birbirimizle şu an e, evimizin içindeki eşyalar neyse bize özel, dışındaki de bizle ortaklaşa. Değil mi?
Hı hı. Hayvanları keselim.
Bari bana da ver de senle, senle bir takasa gireriz. Ben giderim bir takas.
Ya çok fazla yemeğim yok, azıcık toplayayım. Aa, yavru koyun. Öldürsem mi?
Tamam ben, ben de sana veririm boşlukları. Ama bir tane domuz buldum. Nerede? Senin evine girdim. Çık la onun evine. Ya bu çitleri bence sen kapat ya.
Kapatacağım zaten oralarını.
Açık duruyor ya, mob yer şimdi öldürme sakın.
Aa, baltam kırılmak üzere bu arada. Başka bir şeyle öldüreyim.
Hmm, şöyle şöyle.
Altınla altın her kapıyı açarmış falan.
Hmm.
<laughs> Değil mi? Değil mi Tuğçe?
Evet, uyusa, uyumak üzere olsa bile tüm sorularıma cevap veren Tuğçe. Evet. Gerçek bir kardeş ama beyni çalışmıyor pek. Yine de benden daha zeki olduğu söyleniyor. Ne derece doğru olduğu tartışılır.
Ne derece doğru oldu bilememekle beraber.
Güzel. Fen güzel yemeğim fena yemeğim iyi varmış.
Emeğim var ama ben çok yavaş gelişiyorum. Çok sanırım.
Neden yavaş gelişiyorsun?
Hmm, ben de bilmiyorum.
Yoksa falan diyormuşum.
Öyle o anlamda değil. Sen boş ver onu. Gidiyoruz kıyamete değil o. Ee, e, kapı kapı dur bakayım. Kapı mı eksik ya? Yemiyor. O kadar şey. Aa, odunum bitti. Bir
Oha, etrafta iskelet var ve yanmıyor. Neden? Yansana geri zekalı.
<laughs> yanmıyor. Niye? Sana özel yanmıyor. Bana özel yanmıyor. O iskelet de senin aranda sorun yani. Minecraft'ın yapımcı ben değilim. Allah. Bak şimdi ben de öleceğim. Ondan sonra diyeceğim ki bu sefer Minecraft'ın yapımcısı olsun. Bu ne ya? Bir ses geliyor, ne?
Bilmem. Aa, koyun buldum.
Tövbe. Tövbe yarabbim tövbe. Neler geliyor. Allah Allah. Allah ıslah edi. Bu ne? Nedir ya? Ölmüş koyun benim evimin önünde ölüyor. Derisi de var.
Baltam da tam yer şeyinde kırıldı arkadaşlar. Aa, burada X P varmış.
Arkadaşlar. Türker sen bu kaydı izle bak, çok dikkatli izle. Sana neler yapmışım. Neyse Türker sana evine bir sürpriz yaptım. Bakarsın tam mı kayıtlarda?
Tamam.
Ne yaptın?
Güzel, şimdi gideyim evimi yapayım.
Oha çocuk geliştim ya. Ben yemek arıyorum ya. Bari takasa verir misin?
Az yemeğim var, altı tane. Ne vereyim? Ne vereceğim takas ol olacaksa?
on bir demir.
Oha, altı ete.
O zaman tamam.
Kabul ed kabul ediyorum.
Ya da etme etme boş ver. Ben öleceğim zaten.
M L G G yaptım.
Neyse evi, evimde korunaklı bir yerdeyim zaten. Hmm. Hmm.
Evimi
Az önce iskelet saldırdı diye ne yaptığımı şimdi hatırladım.
ne yaptım peki?
Hmm. Şimdi arkadaşlar Türker bunu yapmadan ben bir yapayım. Çünkü Türker benden lazım, ondan sonra kendi yapar. Akıl veriyormuş gibi yapacağım. <coughs> Ama burayı yap, buraya yapmayayım. Şuraya bir yere yapayım. Güzel olur.
Güzel geldik. yirmi odunumuzu aldım.
Türker al.
Ne?
Ee, bu benim bu benim takasım. Tarla yapacağım. Sana da ama buradan verimini alırsın, ondan sonra geri bırakırsın. Ha, burada tarla var. Neredesin? Buraya da yapalım.
Ya üç odun kaldı evimin tap tavanını tab tavanını kaplamak için.
Ama burada çok hayvan var ha.
Aynen. Şehirde spawnlanıyorlar. Ay köyde pardon, ne şehri.
Köyü spamlanıyor mu? Bakayım tohum geldi mi? Aa, bir tane tohum geldi. Tamam artık kemik tozu da büyütürüm ben bunu. Ondan sonra Türker gelir buradan ekmek verimini artık başlatır. Bu ortaklaşa bir tane şey yaptık.
Hayvan kesiyorum arkadaşlar.
İskeletleri iskelet farmı yapak ya. İskelet farmı yaparsak ne olacağını çok biliyorum.
Daha çok erken. Azıcık gelişelim. Sen daha evini bile yapmamışsın.
Yaptım.
Güzel.
Daha evini yapmamış diyor. Şu an ben istesem madene gideceğim de şu an iyi değilim. Hmm.
Benim durumum iyi. Biraz yemek topluyorum. İhtiyacım var.
Gel gel gel. Burada sana yemek vereceğim. Gel. Saman da var gel.
Aa saman. Aa samanım da vardı da öldükten sonra gitti. Tüm eşyalarımı alamadım.
Evet evet. Gel gel ben sana buradan karşılayayım. Burada saman büyüdü bak. Kemik tozlarını da yaptım.
Tamam dur. Ben hayvan öldürebiliyorum. Şu anda ihtiyacım yok.
Sen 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 bana sen bana şey yap. Kemik tozları ver. Ben de saman bayağı büyüteyim, ortaklaşa bir şey yapalım. <coughs> Tarlamız olsun.
Bayağı etim oldu bu arada arkadaşlar.
Benim de bayağı bir etim oldu.
At mı öldürdün az önce?
Hayır.
Hı?
Ben mobun ne olduğunu bilmiyorum.
Hayır, at sesi çıktı sandım. Atın öldürme sesi çok iğrenç.
Hmm. O domuzdu. At değil.
Evet. Bir an at sandım.
Şöyle.
Bakalım video kaç dakika olmuş? on sekiz dakika.
İyi iyi.
otuz dakika olsun bitiririm.
Vallahi ya. Arkadaşlar öyle yapalım. bir, iki, üç. bir. Hmm, kaç tane?
Bir tane daha. Şurada iki tane sandım var. Hmm.
Yavru at öldürdüm. Ben bilmiyorum ama canım istedi. Ve hiçbir şey de vermedi.
Bak bütün koyunları harcamışsın. Koyunlar buraya geliyordu, şimdi gelmiyor.
E, hepsini yedim. Hepsini öldürdüm.
<coughs> Nazarlar değsin. İnşallah. Bu ne? Bütün koyunların hepsini yemişsin. Bir tane koyun bana kalmamış.
Herhalde.
Neyse satarsın bana ya.
Neye karşılık?
Demire ya da altına karşı.
Bilmem, olabilir belki.
Zengin craft oynamıyoruz ama sen öyle istiyorsan olur. Ama buraya şeker kamış farmı dikiyorum. Buradan e, eğer buradan e, şey alan, şeker kamışı alan şey olur.
Aa, acıktım diye koşamıyorum. Ben de diyorum oyunum mu bozuldu?
Ya oyun bozulmamıştır. Sen koşamıyorsun. Oyun bozulsa keşke oyun bozulmasaydı ama bozuluyor arada sırada var. Doğru söylüyorsun.
Ama bozulmamış oyunum.
Hmm. Yine koyun var ya. Maşallah. Desek ki koyunu arayak çıkmaz.
Bir koyun daha kestim. Domuzcuk gel buraya.
Gördüm. Kaç tane et var?
Bayağı yedi tane var. yedi taneden fazla aslında, dur.
Orada domuz da var. Sen mi öldürüyorsun?
Öldürdüm.
Bana mı geldi, bana mı geldi?
Bana geldi, üç tane etim oldu. Domuz etinden.
Aa şurada inek var. Oğlum ben keseyim lan.
Ha, havada da ha...
Aa şurada. Teleport, teleport. Oğlum alma eşyalarımı, teleport.
Tamam dur.
Zombiler koşuyor bana.
<laughs> Zombiler mi koşuyor? Akşam olmuş.
Aa!
Bunu spamlıyım.
Eski yerimizde daha çok et var.
Gelmedin mi yan yanıma mı geldin?
Yok. Gel.
Dur, spamlıyım seni.
Aa!
Ay, teleportlayayım işte. Üf, ne biçim öldün Eymen ya, çok komikti. Al eşyalarını.
Ay özür dilerim.
Uyumamız lazım bu arada.
Allah kahretsin.
Uyuyalım mı?
Pis Allah'ım.
Peaceful almayacağım, uyuyalım mı?
Yemin ederim yeter ya, bıktım. Oha ya. Bu kadar mı adam? Oha. Bir inek.
Arkadaşlar,
Kend, geldi beni buraya spawnladı, kendisi de gitti maşallah.
Gel uyuyalım.
Tamam uyuyacağız. Senin yatağın var mı?
Bu var. Ay dur, dur yataktan çıkayım, kapıyı kapatayım, içeri girmesinler. Yatıyorum.
Oo demir çıktı zombiden.
Vay.
Onun şansı çıksa çıkmaz da. Creeper var. Creeper'dan da şimdi elmas çıkıyor.
Hmm. Uyusana.
Uyuyacağım. Patlattım ama uy uyamadım. Yatağım varmış evimde. Ben hala iki saat geziniyorum. Enderman var. Keseyim onu.
Hemen ben sana ne diyorum, sen ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Niye oğlum, kesmeyeyim mi?
Uyu. Ya.
Allah Allah.
Olamaz.
Komşu merhaba. Komşu merhaba. <laughs> Evinde savaş açıyor. Komşu hayırlı çuvallar kazandı. Ya oğlum komşu yok lan evinde. Neyse tamam biraz soyarız onu. Komşunu, komşu olmayan evinde soyarız onu. Altı sığır sığır eti.
Oha, creeper mı o?
Evet. Tamam koşuyor ama.
Ya patladım.
Ya gel ışınlanma.
Ya zaten e, yata yatağımda doğdum. Acil eşyalarımı alayım. Heh. Buradayım. Lan çekil git.
Var var bir daha patlıyor.
Ne patladı salak.
Tamam al. Eşyalarımı çalmıyorum.
Ben neden ben neden iron setimi giymemişim onu fark ettim.
Hile yok.
Keşke giyseymişim.
Akıllı.
Evet, beynim çalışmıyor.
Akıllısın oğlum işte.
Biliyorum akıllı olduğumu.
<laughs>
Bir taktik denedim de olmadı.
Allah Allah. Aa burada yün var. <coughs> Bir şey diyeceğim. Kurtlar işini yapıyor.
Acaba ne yapıyorsun?
Bir sıkıntı oldu geldi.
Hı hı.
Şurada bir tavuk var. Ulan ben ben bu sefer yiyecek kastım, sen kazanıyorsun. O nasıl iş? Maşallah. Subhanallah. O nasıl bir...
Oha, iki koyun iç içe.
Benim şansım. Aa domuz eti doyurmuyor mu?
Doyuruyor.
Oğlum beşten domuz eti doydum ancak doldurdum.
Pişmiş koyun eti çok doyuruyor.
Zaten fırın yapıp pişiririz.
Bende var zaten.
Oha iki domuz aynı anda.
Gel lan. Bu köye cami de gideceğim. Artık iman da olacak.
Aferin.
İman her zaman her şeyden daha öncedir. Bu da atasözü.
O sırada domuz eti yiyen Eymen. O sırada oyunda domuz eti yiyen Eymen.
Yani, yani gerek kaldı yani.
<laughs>
Haram şey yemem de gerek kaldı yani.
Oha. İki inek yan yana.
Oğlum sen ne yiyorsun o zaman? Senin iman da bozuluyor.
Hayır dedin ya iman çok önemli diye. Yani sen domuz eti yedin ya, ona şey yaptım.
Tamam, domuz eti yemek haram bir şey de yani ben şu an hayatta kalmaya çalışıyorum onu. O zaten <laughs> kafamı karıştırdım oyun. Oyunda iman diye bir şey yok.
Suyun altında inek dövüyorum. Ya ölsene aptal inek.
Ne kadar imanlı, ne kadar imanlı. İnek dövüyor ya. <laughs> İnek kesilir, pişirilir, inek dövülmez. <laughs> Vallahi yemin ederim ya.
O sırada inek döven ben. O burada bir tarla var. Çalsam mı acaba?
Cehennemde cayır cayır yan can yapma oğlum be.
Aa burada bir tarla var. Çalsam mı? Hem de şeker kamışıymış.
Oo, imanların çok yaşıyor. Yakında yaşayacak mı yaşamayız.
Oha evimin yanında koyun var.
Tabii. Oha! Zümrüt aldım. İlk zümrüt gelişimini yaptım. Şimdi sana vereyim mi?
İstersen ver.
İstersen ben ne güzel bir cevap.
Değil mi?
Bak tarlayı da soymuş ha. Tarlayı hırsız gibi soymuş.
Soymadım, gel bak.
Tarla diye bir şey yok burada.
Nasıl? Oha siyah koyun. Öldüreyim bari.
Yani tarlaya birisi suyunu dalmış yani. Suyunu da diye çekmiş yani.
Benim gübreleyicim var.
Hangisi yani? Tamam biliyorum da hangisi yani hangi rüzgar onun suyunu çekti, toprağını çekti hangi?
Bilmiyorum.
Şu an karşımda konuşabilirim yani. Kendisi çok iyi biliyor. Hangi rüzgar?
Hangi rüzgar attı?
Türkiye rüzgarı o.
Aynen.
Türkiye rüzgarları dikkat et. Yanlışlıkla tsunami yapmayın burayı.
Tamam.
<laughs>
<laughs> O, o sırada sadece tamam diyen ben.
Ondan sonra T N T'yi patlatan ben. Hangimize güveneyim? Sen bununla kıramıyorsun değil mi?
Neyle?
Şimdi seninle takas yapacağız. Ben bir, bir sürü sana odun kıracağım. Sen de bana karşımda bir şey vereceksin. Öyle olur mu?
Gerek yok.
Hızlı hızlı kırarım ben. Verimlilik de var. Baltada.
Hmm.
Şaka yaptım da.
Biliyorum zaten. <laughs>
Ama çok hızlı kırıyor.
Güzel. Ben de yaparım aynı baltayı. Ne olacak?
Elmas.
Ama pişirmem lazım önce.
Oğlum giderim netherite balta yaparım, takas ederim sana bak. Çok öyle emin konuşma.
Ha, önce Nether'a gitmen gerekir Eymen.
Tamam ben se- yayın önce yok. Sunucu bende olsaydı keşke, neyse.
Ama işte yani game moda giremiyorsun, yapa alamıyorsun.
Hayır, G B'da girme değil. Keşke bir sunucu bende olsa yayın öncesi oy, oynasak neyse bir kılıcım nerede kırıldı ya. Ulan sana laf söyledim kendime buldum.
Evimizin tam evimizi bitirelim yavaştan artık.
İyi, burada da gizlilik. Boyu takıldık, saklayalım. Bu köylü bize çok ihtiyaç kalacak.
İhtiyaç, bu köylü bize çok ihtiyaç kalacak ne demek Eymen, söyler misin?
Neyse, kayıtlardan görmezsin inşallah.
Neyse, odun kazalım.
Ha, kayıtlardan izleyecek diye çok rahat şu an.
Odun.
Herkes birbirini görmek.
Oha, yirmi sekiz dakika olmuş. Video bayağı uzun.
Bence on altı dakika.
Yarım saat çekeyim, sonra devamını çekeriz.
Aynen, direkt devam geliyor arkadaşlar. YouTube'dan uyarı değil, sadece biz uzatmak istiyoruz. Yoksa biz uzatsak iki saate tamamlarız.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. E, part ikisi gelecek. Hoşça kalın. Part ikisine mutlu kalın. Türkiye sen de bitirmeye başla.
Yavaştan bitireyim ben de. Biraz daha odun kazıyım da ama.
Ben kapatıyorum. Ben açıyorum. Ondan sonra sen giriyorsun.
Hı hı.
<coughs> İlk önce şu kayıt işini halledelim. Arkadaşlar şu son hileyi öldürüp odası kaydı kapatalım Türker'le. Aynı şekilde başladık. Aynı şekilde kapatalım.
Ben kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.